Kızım ya bu ayrılık numarasını daha ne kadar sürdüreceğiniz ya?
Yani Ömer bitirmek istediği zaman bitireceğiz. Annesiyle babasının alması gereken dersler var. Öyle düşünüyoruz. Şimdi gülüyorlar, eğleniyorlar belki ama son gülen iyi güler.
Yani iyi de şimdi böyle bu iş uzadıkça mahkemede bulmayın kendinizi. <laughs> Şaka yaparken boşandılar. <laughs> Çok komik ya.
Ay. Canım. Ay, senin bu bedenine çok fazla be bu zeka. Fazla. Sen bunu dağıt. Hazır oruçsun sevabını dağıt. Dağıtsana.
Yani biz Ömer'le niye ayrılalım ki bize? Biz birbirimizi çok seviyoruz, bu zaten gerçek olamaz. Biz birbirimizin hayatıyız.
Kaşa bir yerini kaşa.
Kaşıyım.
Tamam sen sadece kulağını çek. Hafızan Allah de.
Hafızan Allah.
Tamam nazar değer valla. İnsanın kendine kendine nazarı değermiş.
Ay yazık be. Açlıktan. Açlıktan.
Ha Nezih arıyor.
Alo Nesi.
Alo. Ha ne çabuk gitmiş. Tamam geliyoruz. Tamam tamam hadi. Tamam hadi gidiyoruz hadi. Çabuk. Çık çık çabuk çabuk çabuk.